Hoş geldiniz. Bu sabah RTALB ile ilgili bir video yayınlamıştım. Yorumlar geldi. RTALB'de asıl hikaye enzim işi diye ve ben de enzim işini araştırmak istedim. Çünkü biliyorsunuz RTALB'de Malatya'da yeni tesis yapılıyor. Orada ne yapılacak, ne olacak? Bu konuyla ilgili biraz daha detaylı bir çalışma hazırlamak istedim. Şimdi 25 Kasım 2020 tarihinde gelen KAP haberine baktığımızda Malatya'da 30 milyon TL tutarında yeni üretim tesisi. Tabi o zamanki 30 milyon bu zamanın 100 milyonu diyelim. 100 milyonluk yatırım diye hesaplayalım şu anda güncel enflasyonla ve kurla. Ya tabi bu arada enflasyon %100 deniyor da kimi ürünler 2-3 kat gitti. Mesela işte streç film diyelim ki. Ya kimi ürünler %100 zamlandı, kimisi 2-3 kat zamlandı. O yüzden net bir tahmin yapmak zor. Neyse devam edelim. Peki ne olacak burada? Endüstriyel mikrobiyolojik tanı ürünleri üretim alanı, hızlı tanı testleri üretim alanı, fason tüp ve şişe dolum alanı ve steril plastik medikal ürün üretim alanı. Yani aslında bunlara da baktığımızda yine bana Covid aşı kitini, Covid kitini anımsatıyor aslında. Yani tamamen Covid'den bağımsız bir yatırım olarak değerlendirmiyorum bunu. Ha tabii ki dünyadaki tek kit Covid kiti değil tabii ki. Covid'den sonra da başka kitler lazım olabilir. Veyahut da işte endüstriyel mikrobiyolojik tanı ürünleri, hızlı tanı testleri, mesela tüp şişe dolum alanı, steril plastik medikal ürün üretim alanı. Ya bunlar Covid'den sonra da kullanılabilecek şeyler. Yani Covid bitince Malatya'daki tesis kapısı kilitlenip kapanmayacak yani. Orası yine çalışmaya devam edecek. Peki ne kadar kar ettirecek? Şimdi çok önemli bir soru. Firma istediği kadar süper şeyler yapsın. Önemli olan kar. Şimdi bunları video sonunda değerlendireceğim. Kar tahminlerimden. Yani ama şimdi burada görüldüğü gibi de yani enzimle ilgili bir şey de görmüyorum açıkçası. Yani burada Malatya'daki tesiste ne yapılacağı anlatılmış. Yani sadece enzime odaklanmış bir yatırım değil. 25 Kasım 2020 tarihinde gelen KAP'ta ise bir bedelli sermaye arttırımı olmuş. Bu gelen KAP haberi 25 Kasım 2020 tarihinden. Bir de 07.29 29 Temmuz 2019'da gelen KAP haberine baktığımızda ise bedelli olmuş. %50 bedelli olmuş. Bedelden gelen paraların kullanım yerlerinden bahsedilmiş. 4.2 milyon TL'si hayvan sağlığı enzim üretim projesi. Yani 4 milyonluk bir iş aslında. 4 milyonluk bir yatırım da denebilir. 2019'da o zaman 4 milyon, şimdikinin 12 milyon olsa, peki RTALB'nin şu anki öz kaynakları 400 milyon. O zamanki öz kaynakları 86 milyonmuş. Hatta bedelliden tabi ekstra iş oldu. O zamanki öz kaynaklar 85 milyon. Aslında o zamanki öz kaynaklarına göre iyi duruyor aslında. Bedellisi onaylandı mı diye baktım da bedelli işi olmuş. Rüçhan kullanım tutarı falan diyor.
2019 yılında. Bu arada bedellinin diğer kullanım yerlerine baktığımızda mikrobiyolojik üretim kapasitesi arttırılması, moleküler ürünlerin satışında kullanılan otomatize sistemlerin yeni nesil modelleriyle değiştirilmesi, moleküler ihalelere girmek için yeni kurulacak RTA iştiraki şirketin sermayesi, yatırım amaçlı gayrimenkul alımı 2 milyonuyla, işletme sermayesi ihtiyaçları 5 milyonuyla, hayvan sağlığı enzim üretim projesi. He bakın. Hayvan sağlığı enzim 7.8 olmuş. Yani aslında önceden bir enzim için fon ayrılmış, sonradan 4 milyon daha ilave olmuş. Eskiden 2 milyondu. Sonra 4 milyonluk bir ilaveyle daha sonuç olarak 7.8 milyonluk enzim olmuş. Enzim için ayrılan para. Bedelden gelecek paranın toplam büyüklüğü 23,5 milyon. Yani aslında yine çok büyük bir bedelli olmamış açıkçası. Yine öz kaynaklarına göre kıyasladığımızda, öz kaynaklarıyla kıyasladığımızda çok büyük bir bedelli olmamış. Çok büyük bir para da gelmemiş haliyle. Tabi bu bedellinin yapılması ve onaylanması işi elinde hisse yoksa sonradan alacaksan iyi bir şey. Yani şu anda asıl kaymağı buradan hisse alanlar yer. Çünkü 2019'da bedelli oldu diyelim. Buradaki fon kullanılacak. Bedelden gelecek paralar, yatırım şu bu. Ama bunlar tabii hemen olmuyor. Yani 2019'da bedelliye katıldın diyelim ama meyvesi hemen olmayacak. Meyveyi kim yiyecek? Mesela şu anda 2022 yılındayız. Buradan alanlar bedellinin meyvesini yer mesela. O yüzden hani bedelli geçmişte yapıldıysa iyi olabilir hisse için. Ya yatırımcı için diyelim. Firmanın şu anki öz kaynakları 400 milyon, bir yıllık net kar ise 145 milyon. 13 Mart 2020 tarihli KAP haberine baktığımızda ise özellikle tanı kitleri başta olmak üzere dizi analizi ve benzeri genetik çalışmaların ana ham maddelerinden biri olan enzimin sanayi ölçeğinde üretiminin %100 olarak bünyemizde yapılması hususunda Ar-Ge ve proje faaliyetlerimiz hızla sürmektedir demiş. Yani enzime odaklanıyor, evet, ama bu enzim işi ne kadarlık bir yatırım? Şimdi bedelliyle gelecek paranın kullanım şeyine baktığımızda 4.2 milyonluk 2019. Peki bu Malatya'daki yatırım 30 milyonluk. O zaman için 30 milyondu. RTLB'ye epey vukufiyeti olan birisinin bir araştırma yazılarını okudum. Bedelli olabileceğinden bahsetmiş. Ve 50 milyondan 100 milyona çıkmış. 2021 tarihinde paylaşmış. Zaten 2019'da bedelli yaptı. Yine mi bedelli? 2019'da bedelli yaptı ama sonradan Malatya işi ortaya çıktı değil mi? Yani bakın bedelli 7. ayda Malatya 2020 yılında arsayı almışlar. Arsayı kullanılmak üzere arsa alındı 2020 yılında. O yüzden yeni bedelli olabileceğinden bahsetmiş. Aşılamanın yaygınlaşması ve pandeminin etkilerinin azalması firmanın son 2 yıldaki ana gelir kalemi olan test kiti satışından elde edilecek gelirlerde azalmalara sebep olacaktır demiş.
Bundan sonra kritik konu test kiti satışı gelir kayıpları nasıl kompanse edilecek? Çok önemli bir soru. 2020 ve 2021'de elde edilen karlılık bundan sonraki yıllarda devam edecek mi? Malatya'daki fabrikanın açılarak faaliyete geçmesi, Güler Yatırım Holding'in yeni iştirakleri, olası A1 Kapital halka arzı gibi konular yukarıdaki sorunun cevabını bulmaya yardımcı olacak. Neden önemli A1 Kapital'in halka arzı vesaire? Çünkü A1 Kapital'in ortaklarından birisi de RTA laboratuvarı. Bakın A1 Kapital'in %43'ü RTA'da. Bu yüzden bu önemli. Peki biliyorsunuz son zamanlarda bankalar çakıldı. Orada kaldıraçlı işlemlerde birçok aracı kurum zarar etti. Hatta bir aracı kurum bu zarardan dolayı bedelli sermaye arttırımına gitti. A1 Kapital'de bundan zarar yazabilir mi? Yazabilir. O yüzden RTA'da A1'in ortağı olduğu için bence dikkatli olmakta yarar var bu bilanço döneminde. Ayrıca şunu fark ettim. Son bilançoda 2 milyonluk bir FAVÖK var. Net kar 60 milyonluk. Faaliyet raporunu açtığımda hasılat 68,5 milyon. Satışların maliyetini düşünce 32 milyon kaldı. 1 Ocak'tan 30 Haziran 2022'ye kadar, yani ilk 6 aylık esas faaliyet karı 41 milyon. Hadi bunu 12 ay olarak düşünelim. 2 ile çarpalım 80 milyon. Öz kaynaklarına kadar 400 milyon. 5'te 1 %20. Yani %20 çok büyük bir FAVÖK marjı değil açıkçası. Yani FAVÖK marjı demeyeyim de tabiri yanlış kullanmayayım. Öz kaynaklarının %20'si kadar FAVÖK çok da büyük bir FAVÖK değil. Peki bakıyoruz ki 74 milyonluk kar artışı var. Nereden geldi bu kar? Bakıyoruz ki öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar A1 Kapital 128 milyondan 202 milyona çıkmış değeri ve bu da 74 milyonluk kar yazmış ama esas faaliyet karı 41 milyon ve A1 Kapital değerlemeyle epey kar yazdı. Bir dahaki bilançoda ne olacak? Şimdi bankalar çakıldı, teminatlar, VİOP'lardan birçok aracı kurum zarar etti. A1 Kapital'in bilançosu nasıl gelecek? Bu RTA'yı da etkileyecek, RTA'nın bilançosunda. O yüzden dikkatli olmakta fayda var diyorum. Türkiye'de ilk yerli endüstriyel enzim fabrikası açılmış bir firma Liv ZYM Biyoteknoloji Fabrikası'na gitmiş. Sanayi ve Teknoloji Bakanı demiş ki bu fabrika sayesinde %100 dışa bağımlı olduğumuz enzim ithalatını engelleyebileceğiz demiş. Enzim ithalatına yılda 150 milyon dolar harcıyoruz. O yüzden ve 5 senelik bir dönemde kapasite artışıyla birlikte bu tutarın %90'ını ülkemizden karşılayabiliriz demiş. Yani Türkiye'nin enzime ihtiyacı var. Enzim üretimine, enzim sanayisine ihtiyacı var. Buradan bu sonuç çıkıyor. Ve RTA'nın da bu enzim üretme hamlesi 2019'daki bedelliden sonraki bedelliyle yapılacak olan, aradan tabii yıllar geçti, yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Bu enzim konusuna dikkat çekmesi güzel bir şey. Ama dediğim gibi yani çok büyük bir yatırım değil. Öz kaynaklarına göre çok büyük bir yatırım değil açıkçası bu enzim işi. Ha, Malatya'daki iş büyük bir yatırım, evet doğru. Aslında öz kaynakları 400 milyon, bu yatırım 100 milyon. Aslında bu da çok büyük bir yatırım değil. Çünkü borsada öz kaynaklarının 5-10 katı yatırım yapan firmalar oluyor yani. Bu öz kaynaklarının yaklaşık şu anki kurla enflasyonla 4'te 1 kadar. Öz kaynaklarının 4'te 1 çok büyük bir yatırım değil açıkçası. O yüzden toplam varlıkları da 558 milyonmuş. Tabii toplam varlıklar da önemli. Neden? Çünkü toplam varlıkları döndürüp kar ediyorsun zaten. Tabii dönen varlıklar tabii ne kadar ona da bakmak lazım. Çünkü bazı firmalarda toplam varlık çok yüksek, tabii borç da çok yüksek, öz kaynaklar düşük ama toplam varlık yüksek olunca, dönen varlık yüksek olunca çok kar ede ede o borçları da kapatıyor, öz kaynakları da arttırıyor. Borcu döndürebiliyorsa sorun yok. Ha, bu firmada borç pek yok açıkçası. Net borç 35 milyon, çok az bir borcu var. Toplam varlığı öz kaynağı yakın birbirine. O yüzden toplam varlıklarına göre ne kadarlık yatırım, öz kaynaklarına göre ne kadarlık bir yatırım, bunlar önemli. Ve dediğim gibi hani bu Malatya'daki yatırım bence çok büyük bir yatırım değil. Borsadaki toplam varlıklarının 2-3 katı yatırım yapan firmalar var. Veyahut da Ford mesela toplam varlıkları kadar bir yatırım var ama öz kaynaklarının kaç katı oluyor? 12 milyar toplam varlığı vardı. Yani işte öz kaynaklarının 3-5 katı mı 5-10 katı mı artık neyse ona bakmak lazım. Yani böyle yatırımlar yapan firmalar var. O yüzden Malatya'daki işe yani balıklama atlamamak lazım. Biraz da detaylı incelemek lazım firmayı. RTALB'nin önümüzdeki zamanlar için kar beklentisi ne olur? FAVÖK'te çok büyük bir karlılık olmadığından bahsetmiştim. Esas iş FAVÖK demek, esas iş demek. Bence buraya odaklanmak lazım. Bunun dışında A1 Kapital'in değerlemesinden dolayı epey yüksek bir karlılık yazmış. Ama tabii ki ben buna bakmam. Benim için asıl önemli olan FAVÖK. Değerleme, meğerleme. Ya bunlar da tam güzel bir şey. PDD'yi düşürüyor vesaire ama FAVÖK bence asıl önemli olan. Ve FAVÖK'te çok büyük bir karlılık görmüyorum açıkçası. Artık herhalde korona kiti satışlarının da sanırım düşmesiyle birlikte tabii aşılama yaygınlaştı. Artık korona kitleri pek kullanılmıyor. Tabii dünyada hala kullananlar olsa bile Düşüş trendi var aşılamayla vesaire. Baktığımızda 2 milyonluk, 2.8 milyonluk FAVÖK gösteriyor Halk Yatırım. Yani artık işler Covid öncesine doğru dönmeye başlamış gibi gözüküyor. RTALB'nin önümüzdeki zamanlar için kar beklentisi. Bakın Covid'den önce eksi FAVÖK yazıyormuş. Net kar 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon imiş. Bazen zarar yazdığı da oluyormuş net karda. Net kar yıllığa baktığımızda 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon. Tam o zamanki enflasyon şu ankine uyarlayalım. Çarpı 3 yapalım karı 7 milyonu. Çarpı 3 yapalım 21 milyon. Kapasite arttı, bedelli arttırımıyla şu oldu bu oldu bedelliyle değil mi? Yeni yatırımlar olacak. Oradan karlılık arttırır. 21 milyonu 50 milyona çekelim. Yeni Malatya tesisi diyelim. Malatya tesisi öz kaynaklarının 4'te 1 kadarlık bir yatırım. Aslında öz kaynakları aslında net karı çarpı 2 yaptırtmaz aslında. O yüzden yıllık net kar 50 milyon civarı olabilir. Ve öz kaynakları 400 milyon, 50, 400 bölü 50, 8'de 1. Yani yaklaşık öz sermaye karlılığı %15 çıkıyor. Yani %15 de az aslında. Hatta 2 PDD bile pahalı olur o zaman hisse için. Yani hadi diyelim bu yeni yapılacak tesis yani verimi vesaire çok arttırsın. %20 öz sermaye karlılığı getirtsin. O zaman hisse ederinde olur. Şu anki PDD'si 1.90 falandı. Tabii A1 Kapital ve diğer menkuller kar marjları çok iyiydi son zamanlarda ama şu bankalardaki çakılma, VİOP teminat işlerinin büyük zararlara sebep olması neticesinde bakalım A1 Kapital ve diğer menkuller nasıl bilanço açıklayacak. Ben mesela RTALB'ye yatırım yapacak olsam son bilançoyu beklerdim. Çünkü A1 Kapital'den ne gelecek onu merak ederdim açıkçası. Ama dediğim gibi yani FAVÖK'te süper bir şey yok. Özellikle son bilançoda. Hani A1 Kapital normalde karlılığı iyi bir firma. Yani bu bankalardaki VİOP teminat çakılmasından sonraki süreçlerde toparlar. Yani hisse kötü zamanda alınır. Mesela A1 Kapital'in hani borsadaki yüzü gibi olmuş RTALB. Çünkü A1'e ortak çünkü. Ve A1'in karlarından da pozitif etkileniyor. RTALB de kar olarak yazıyor. Anladığım kadarıyla. Yani dolayısıyla baktığımızda %20 öz sermaye karı da çok büyük bir karlılık değil. Hani enflasyon önce %30-40 öz sermaye karlı olan firmalar var. Sonra bunların birçoğu %100, %60-70 öz sermaye karlılığına çıktı enflasyonla. Yani öz sermaye karlılığı çok yüksek değil açıkçası.
O yüzden benim uzun vadede tercih edeceğim bir hisse olmaz. Temettü vermiyor. Halka açıklığı yüksek. Bilanço analizi zor. Yani bir bakıyorsun FAVÖK'ü 35 milyon. Net kar 11 milyon. Yani bilanço analizi de zor. A1'i takip etmek lazım. A1 Kapital'i. Tahtası da küçük bir tahta diyemem. Yani 500 milyonluk bir tahta. O yüzden uzun vadede benim tercih edeceğim bir hisse olmaz açıkçası. Ha, borsacı dede neden söyledi? O tepeden düştüğü için alıyor. Onun taktiği o. Tepeden düştüyse, kar ettiyse alıyor. Az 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 alıyor yani. 100 tane hisse var portföyünde. O yüzden ama hani siz 5 hisse 10 hisse seçecek olursanız 10 hisseden birisi olarak ben RTALB'yi seçmezdim açıkçası. Uzun vadede daha iyi hisseler olduğunu düşünüyorum. A1 Kapital halka arz iddiaları var. Tahminleri de diyebiliriz. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Çünkü menkuller genelde halka arz ediliyor. A1 Kapital'in de önümüzdeki zamanlarda halka arzını görebiliriz. RTALB de bundan pozitif etkilenir. Peki ne olur o zaman? PDD ne olur? PDD kaçlara düşer? Yani şu anda 1.94 PDD'si var. A1 Kapital halka arzı olursa vesaire ve önümüzdeki zamanlarda yeni bilançolarında gelmesiyle RTALB'nin 0.95 PDD'ye düşebileceğini düşünüyorum. Ha, bu enflasyonda belki 0.95 PDD olmaz ama gerçi borsada hala 0.95 PDD'li hisseler var. Hatta geçen gün birine dikkat çektim. Hemen atak yaptı, %25 kazandırdı şimdilik. Yani bu enflasyon ve yüksek karlılığa rağmen ucuz kalan hisseler olabiliyor. RTALB'de de 0.95 PDD olacak demiyorum ama mümkün. Borsada böyle bir şey mümkün. Baktığımızda zamanda bakın 2019 yılında 0.47 PDD'ye düştüğü olmuş. Yani borsa çok sert bir yer. O yüzden RTALB'nin hani o zaman 0.5'miş bu enflasyon şu bu 0.95 PDD olabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü öz sermaye karlılığı çok yüksek değil. Ha şu andaki burada yüksek gözüküyor ama FAVÖK'te düşüş var. Yani korona kiti satışlarındaki düşüşler vesaire. %15-20 öz sermaye karlılığı olsa ileriki zamanlarda 0.95 PDD'lere düşebilir ki büyük bir tahta. O yüzden halka açık piyasa değeri 550 milyon. Ve şunu da söylemeliyim ki bakın şurada çok sert bir hareket var. Bakın şu çok sert hareketi görüyorsunuz. 70 kuruştan 26 liraya. Yaklaşık 35 katlık bir yükseliş var. Yani şimdi hisseyi burada alan oldu, buralarda toplayanlar oldu. Maliyeti 1 lira. Maliyeti 1 liraysa tabi buradan satmaya başlıyor. Ne zaman çıkabilecek tahtadan? Tahtacının maliyeti kaç? Bunlar da önemli. 1 lira ise maliyeti <laughs> 2 liraya bile satar kimisini. Çünkü adam 25 lirada da bu en tepe 65 lira tabi bölünmeden önceki zirvesi. TradingView 26 lira diye amorti etmiş. Burada da hisse sattı. Burada da hisse sattı. Burada da hisse sattı. Hatta buralarda da satmış olabilir. Yani zaten 70 kuruşa aldığı hissenin 80 kuruşa aldığı hissenin %70'ini satmıştır belki muhtemelen. Şimdi bakalım. Öz kaynakları. 2019 yılında 65 milyonmuş. Şu anda 400 milyon. Yani yaklaşık 6 kat yükselmiş öz kaynaklar. O zaman hissede 80 kuruştan 5-6 liraya çıksın o zaman. Şu anda bakıyoruz 7.84. Ha, demek ki hala düşebilir. Zaten 5.87'ye değmiş. Bakın bu 5.87. Bu da muhtemel dibi olur. 5.87 değmiş, kalkmış. Yani ne olur hisse hareketi? Yani yataya girip PDD düşürebilir bilanço geldikçe. Böyle bir şey olabilir. Ama dediğim gibi hani önümüzdeki yıllar için uzun vadeli düşünürsek ben 5-10 tane hisse seçecek olsam RTALB benim portföyümde olmaz. 5-10 hisse içine girmez açıkçası. Bunu da değerlendirmiş olayım. Şu son videom RTALB videosunun devamı gibi oldu aslında bu video. Yani hem bu videoyu hem de şu anda yaptığım videoyu izlerseniz hisse nasıl temel analiz yapılır bu konuda da gelişmiş olursunuz. Hisseyi değerlemeye çalıştım. Peki RTALB kısa vadede atak yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü borsacı dede söyledi. Ve videoda yayılırsa kısa vadede bir 10 liralara 10,5'lara çıkması mümkün. Ama tabii bunun kesin olacağının garantisini veremem. Çünkü büyük bir tahta. Peki uzun vadede ne olur? Orta vadede ne olur? Bunlarla ilgili de tahminlerimden, araştırmalarımdan bu videoda epey bahsettim. Bu kanalın devam edebilmesi için katıl butonundan isteyen destek olabilir. İzlediğiniz için sağ olun.